Müzisyenlik ve fotoğrafçılıkla uğraşan Brian Price, 1989 yılında eski karısına saldırmak ve kayınbiraderini kaçırmaktan 15 yıl hüküm giymiş ve hayatı bu andan sonra apayrı bir yöne doğru savrulmaya başlamıştı. Cezasını çekmek için Texas Huntsville cezaevine gönderilen Price, hiç alakası olmamasına rağmen bu hapishanenin mutfağında görev almaya başlamıştı. Mutfakta sıradan işleri yapan Price'ın kariyeri bir gün idam mahkumlarının son yemeklerini yapan fakat artık bu işi yapmak istemeyen 4 yıldızlı bir şef bu işi bıraktığında hiç ummadığı bir noktaya gelmişti. Artık mutfakta sıradan işler yapmak yerine tam 218 idam mahkumunun son yemeğini yapacağı bir kariyere başlamıştı. Tabii ki bu kolay bir başlangıç değildi. İlk pişirdiği son yemeğin ardından hücresine gittiğinde uzun süre düşündüğünü ifade eden Brian Price, "İlk yemek pişirdiğim idam mahkumu cinayetten hüküm giyen Lawrence Buxton oldu. Son isteği özel bir biftek oldu ama mutfakta istediği yemek için uygun malzemeler yoktu. Tam istediği gibi olmasa da ona güzel bir biftek pişirdim. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Ertesi gün başımda bulunan sorumlu bana idam mahkumunun yaptığım yemeği beğendiğini ve bana teşekkür ettiğini söyledi. Bu beni çok şaşırttı. O gece hücreme geri döndüm ve bunu gerçekten düşündüm. Bu, ölmek üzere olan bir adamın bu dünyadan ayrılmadan önce birine ettiği son teşekkürdü, demişti. İdam mahkumları için yemek pişirmenin kendisi için ilginç bir his olduğunu dile getiren Price, "Bir adamın dünya üzerinde son kez bir şeyden haz almasını sağladım. Belki de infazından hemen önce biraz dikkatini dağıtıp rahatlattı. Bu bence çok alçak gönüllü ve duygusal bir deneyim. Hazırladığım her yemek için ben her zaman dua ettim," demişti. Ayrıca idam mahkumlarının yemeklerinin büyük bir saygı içinde hazırladığını belirten Price, İnfaz günü yemek bir tepsiye yerleştirilip saygı gereği kimse görmesin diye kağıtla üstü kapatılır. Yemekler mahkumun infazından 2 saat önce saat 16'da yemek yiyeceği ölüm odasına götürülür sözleriyle bu işleyişi anlatıyordu. Devamında da mahkumların her zaman istediklerini yemekleri alamadıklarını söyleyen ölüm aşçısı, halihazırda hapishane mutfağında bulunan malzemeleri kullanarak yemek yapmam gerekiyordu. Yani genellikle hayal gücümü kullanmam gerektiği söyleniyordu. Ben de istenilen yemeğe yakın bir yemek ortaya koymaya çalışıyordum, demişti.
En az 14 kişiye işkence edip öldürmekten suçlu bulunan bir seri katil olan Kenneth McDuff gibi canavar mahkumlar için dahi son kez yemek pişirdiğini ifade eden Price'ın ise son kez yemek pişirmeyi reddettiği sadece bir mahkum olmuştu. O da Leopoldo Narvaez Jr.'dı. Leopoldo Narvaez 1998 yılında eski kız arkadaşını, onu iki kız kardeşini ve erkek kardeşini bıçaklayarak öldürdükten sonra 4 ayrı cinayetten suçlu bulunmuş ve idam cezasına çarptırılmıştı. Cani adamın kurbanlarının yaşları 11 ila 19 arasında değişiyordu ve maktullerin hepsi ilginç bir tesadüfle Brian Price'ın kızının okul arkadaşlarıydı. Price, Leopoldo'nun idam edilmeden önce son kez yemek istediği yemekleri pişirmek için gelen tüm ısrarlara göğüs germiş ve ikna olmayarak yemek yapmayı reddetmişti. Bu ilginç görevle geçen yıllar sonra cezasını tamamlayıp serbest kaldıktan sonra yeni bir hayata başlayan Price, yeniden evlenmiş ve cezaevindeki deneyimlerini yeni hayatına uyarlayarak bir restoran da açmıştı. Hatta hapishanede edindiği deneyimleri anlattığı Meals to Die For yani uğruna ölünecek yemekler adlı bir kitap dahi yazmıştı. Daha sonraları Texas eyaleti 2011 yılında 49 yaşındaki siyahi James Byrd'ü öldürmekten suçlu bulunan ve beyazların üstün olduğunu savunan Lawrence Russell Brewer'ın idam öncesindeki tavrı nedeniyle idam mahkumlarının son yemek talebine son vermişti. Brewer, son yemek için dilimlenmiş soğanlı soslu 2 tavuk, kızartılmış biftek, etli pastırmalı cheeseburger, peynirli omlet, ketçaplı kızarmış bamya, fıstık ezmeli şekerleme, pizza barbekü ve dondurma istemiş ancak idam öncesinde kendi isteğine göre hazırlanan yemeklerin hiçbirisini yememişti. Bu durumu hakaret ve suistimal olarak gören yetkililerse son yemek talebi geleneğine böylece son vermişti. Yaşanan bu gelişmenin ardından Price ise bir kişi idam edildiğinde tabii ki adalet yerini bulacak ama daha yumuşak, şefkatli tarafımızı göstermemiz gerek diyerek yetkililere idam mahkumları için yemekleri ücretsiz olarak hazırlamayı teklif etmişti. Ancak eyalet aldığı karardan dönmeyerek bu teklifi reddetmişti. Brian Price bugün kendine sorulduğundaysa bu ilginç kariyeriyle ilgili idam mahkumlarına istedikleri son yemeği pişirmek oldukça garip ancak gurur verici bir histi diyordu.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.